Gel otur anlat.
Ay sen anlatman lazım dede anlatırsa olmaz ki.
Hayır, bilmiyorum ki ben.
Bugün on Mayıs, bak Alazcığım bugün on Mayıs iki bin yirmi ikideyiz. Dedeye anlattıklarını lütfen bana da anlatır mısın anneciğim?
Dede gel oğlum.
Hadi dedesi git sen de seninle birlikte anlatsın bakalım benim oğlum. Benim oğlum hasta yatağında. Oo maşallah ama bugün iyi benim çocuğum.
Ben dinleyeyim seni.
Ha?
Evet.
Çünkü bahçeye çıktım.
Evet. Niye evlenmeyi düşünmüyorsun?
Annem gibi bir kız bulup da evleneceğim.
Ay ben seni yerim.
Peki annen gibi bir kız bulamazsan ne yapmayı düşünüyorsun?
Hiç evlenmedim.
Allah evet duyurulur.
Ve telefonum da iPhone olacak.
Alaz'ın.
iPhone olacak.
Vay.
Peki Avusturya'da değil Türkiye'ye gitseniz veyahut başka diğer ülkelere gitseniz şöyle bir e, sana göre bir eş bulamayız mı?
Hmm.
Bir hanım bulamayız mı?
Annem gibi bulursam olur.
Olur değil mi?
Ay.
Ona o zaman bir ilan vermemiz gerekiyor.
Ha, ben seni yerim.
Ne diyeceğiz o zaman? Ben annem gibi bir hanım bulursam hanım hanımcık evlenmeyi düşünüyorum.
Ben annem gibi bir hanım bulursam evlenmek düşünüyorum.
Tamam.
Allah Allah ben yerim seni.
Oldu.
Altı yaşımızla evleniyorsa.
Anlaştık efendim. Anlaştık.
<laughs> Canım oğlum benim.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Teşekkür.